Merhaba arkadaşlar, LquikGaming'e hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Ömer.
Bugün Ömer'le birlikte ilk video, yani ilk video Battle Party çekiyoruz. Ömer sen bence benden yukarı gel.
Tamam kanka.
Kanka. Tamam, şimdi kapı orada. B'ye bas kanka. Tamam, gel gel koş.
Bir dakika geldim. Daha
İsteyenler için birlikte oynayabiliriz. İlk oynayışımız yani. Gerçi oynuyor olabiliriz.
oynayan ya. Birkaç sene önce oynamıştık en son.
Botlar aynen en son birkaç sene önce. Kanka gel. Kanka 3 kişi burada.
Kanka geliyorum.
Çat. Ay çok iğrenç. Abi E attım. E attım.
Abi ben normal şöyle botlara şeylere dalacağım.
Ama ay kanka direkt dalmayalım.
Abi gel sen de şimdi.
Ölürsün ölürsün git.
Gebereceğim zaten.
Kanka bir bak ben de minyon kasacağız, tamam mı ikimiz?
Tamam. Abi tamam abi. Bir şey var.
Kanka sen kulenin yanına git, onlar bir şey. Gel sen de base'e.
Abi
Ha o öldü bizimki. Sen
Minecraft'tan alışmışım ya.
aynen abi. Sen git base'e, ben minyon keseceğim biraz.
Kanka ben de milyon kez of can doldu kanka. Ben 3'ten gömüyorum. Yardım kanka.
Kanka bence alta gel. İkimiz alttan gidelim.
Yok kanka ben 3'ten yardım.
O zaman sadece şu anlık minyon kes. Adam geldi bana seslen çünkü onlar 2 level olmuş.
Oha kanka.
Ha ben de oldum.
Bizim milyonlar kesiyor milyonları. Yani atayım kanka. Of.
Ya biraz lag var bende.
Ocağı evet kanka. Aynen arada giriyor. Botlar oynuyoruz herhalde ondan. Lava atladım kanka. Gel lan sen.
Sen kime vuruyorsun lan?
Ben kime atarım seni? Lan ölmedi hala. Hı. Kanka bir üstten yardırıyoruz. Üste gel kanka, üste gel.
Kestim.
Uf. Bir canım. Kanka üst üste vurmaya gerek yok.
Kanka bir tane daha kestim. Güzel. Ben 3 level oldum. Kanka kule vuruyor.
Aynen kanka geberdim ben.
Abi bak biz kaçız? Biz 56'yız.
Abi nasıl doğacaktık ya? Unuttum ben. Zaman veriyordu bari ya.
Geri gidelim.
Tamam.
Abi lag oldu.
Kanka biz üstü alıyoruz.
Al. Al.
Karşı takıma film var mı kanka?
Yok.
Eminsin değil mi?
Evet. Tamam bak zaten geri.
Var kanka var. Karşı takımda film var.
Hayır abi yok, geri git sen. Kule vuruyor sana.
Abi.
Jake o abi, Jake geri git.
Hay işte.
Geri git abi, öleceksin abi sen.
Abi. Bir geberteceğim.
Daha abi de abi gebertemezsin. Eminim abi, gitme abi.
Abi bir tane daha varmış.
Abi dedim sana.
Abi kaç abi?
Ben 4 level oldum valla.
Olsam dünya kesmez.
Ben sana dedim aşağı gel.
Tam kanka bizim base'e geliyor bu şerefsiz.
Kanka sen bir canını doldursana ben size. Ben şunu
Kanka belki Minecraft'ta çekeriz yani.
tamam. Belki bu videoyu koymam. Ama belki.
<coughs>
Hastayız yani. Görüyorsunuz.
Boğazım kurudu lan, su içmem lazım. Biraz da.
Biraz yavaş.
İşte kanka eğer iyi God diyeceksin oynuyorsan burada hiçbir şey olmaz.
Oha. Evet. İkisi aynı şeye benziyor yani.
Benziyor değil aynı zaten. Çakması gibi bir şey. Abi sen kime atar yapıyorsun? Atarlı. Tamam sen. Kestim. Kanka birini kestim.
Helal.
Helal lan bana.
Helal gökçemiz. Kestim. Helal abi yeniyoruz 148.
Abi kaça kaç soktuk ya. Ben kuleye dönüyorum.
Ben şurada bir canı alacağım. Hop. Tamam şimdi sana dalalım.
Kanka bir kuleyi patlattık ya.
Helal sana.
Aynen patladı. Gel gel sen. Abi.
Lag.
Kesti beni. Emin botlar bastı buraya.
Abi.
Botlar bastı.
<laughs> Botlar vardı.
Aldım ben bunu. Aldım. Ya Allah kahretsin. Tuzağa düşürdü beni. Kaçıyorum. Kaçıyorum. İnan çok az kalbim var kanka. Şurada bir yerde cam aman da almayayım. Aman dikkat. Ya şurada bir can almış.
Ben aldım kanka.
Aman dikkat.
Kanka bir tane daha var önünde. Onu alamazsın, kilitli. Bak kanka şurada bir tane daha can var.
Dikkat. Bir kapı yok zaten.
Onu da aldım. Onu ben aldım.
Ay.
<laughs> Base'e git abi, öyle canı doldu. Kanka yukarı çıkma, öleceksin.
<laughs>
Öleceksin lan, öleceksin.
Gel lan. Otur video işte.
Abi öleceksin abi, yenileceğiz bak.
Aynen. Öldüm kanka. <laughs>
Ben buz kralına pusu yapıyorum. Yapamadım. Ha yapmış. Çok iyi oynuyor bana.
Yapalım.
Kaçma lan.
Kanka be, dedim.
Neyse ben de şunu.
Kanka ben üçlü full ele geçireceğim ya. Üst bizde.
Helal size.
Milyonlara vurdu.
Wake up. Ben şu yeşil canavarı öldürüyorum.
Gel gel sen gel. Yani sen bana atar yapıyordun lan eskiden.
Eskiden. Kanka bana gel istersen.
Yok kanka. Ben şunu bir keseyim de. Abi o beni kesmesin de aman dikkat. Emme. Emme.
Yetişiyorum kanka Jake'e ben.
C2 boş ver.
Yetiştim.
C2 boş ver, ikisi bana dalıyor.
Tamam kanka geliyorum sana.
Allah.
Dal. Ho. Güzel.
Kanka üstte gel sen. Üstte alıyoruz. Ele geçirdik üst kanka yani. Yok yok yok. Benim bir can almam lazım bir yerlerden.
Makro basıyorsun la bu oyunda. Abi öleceğim mi?
Sikim tabii lan. Lan abi ya Minecraft'ta alışma. Bak kafalarını karıştırdım.
Kes kanka onu.
Ya gel lan sen buraya. Çok atarım ben bunu.
Kanka gitme. Bence yendik de.
Aynen ya. Oy. Abi. Abi. Abi benim ağlar üstümde.
Ha.
Abi. Kaç. Allah belanı.
Öldü.
İyi görünüyor.
231'e 141.
Oo alırız. El bizde ya büyük ihtimal. Kaç dakika kalmış? Kaç saniye?
Ve dakika yok.
Saniye.
Var 6 dakika. 6 dakika sonra hiçbir kuleler, yani o en büyük kule yıkılmazsa en fazla puan olan kazanır.
Yok kanka. League of Legends hiç oynadık değil.
Oynamaz.
Olmazsa ben bir League of Legends'e kanka bakarım ya. Burada basıyorsam orada da basarım ya.
<laughs> Makro.
Makrodan burada.
Kanka ben bunlara dalıyorum. İlk buz boku.
Facebook.
O buz boku. Abi çok güzel vuruyor. Rum. Yani o değil. Ben.
Kanka biz aldık. Aldık aldık. Hadi minyonlarım. Hadi minyonlarım.
Oley.
Emmi gel yukarıdayım.
Tamam kanka sen yukarıda kal. Ben aşağıdakileri temizleyeceğim. Ha, korkup kaçarsınız benden. Adam olun. Ben aşağıdaki kuleleri alacağım.
Biz aldık, içeri girdik kanka. İçeri girdik. <gasps> Giremedim. Allah kahretsin aldı beni. Ne oluyor?
Emre!
He.
Alıyor beni.
Kulak oldu.
Abi. Abi. Gel sen.
Abi yanlışlıkla E attım. Hem de en güçlü yaratığa. <gasps> Öleceğim. Karşı takımın minyonu beni kurtarmalı. Aferin. Kurtardı. Çat şimdi onları. 200 helal kanka sana. Ben geliyorum yukarı, bir canımı doldurayım. Dalma istersen. Hadi. Hadi. Ya.
Benim değil fazla kalsın.
<laughs> Kanka B'ye bas.
Kanka öleceğim. Dur öleceğim.
Ha tamam yapmışsın zaten.
Evet yaptım yapmasına da Emre ya.
<laughs> Oraya atma. Al işte.
Hadi.
Ben Ömer nereden bakıyorum diyorsunuz, Ömer'in bilgisi. Ömerler değil yani. Ömer'den bakıyorum. Bir haritadan da bak.
Atar atar.
Kanka geri gel. Gitme abi ya. Ben gelince E'ni at, tamam mı? Sakın E atma.
Abi. Abi Zek eşek gibi oynuyor ya. Düşünmüş.
Evet.
Yok yok yeter.
Ben çok güzel yapacağım. Çok çok.
İstesem sana vermez onu biliyorsun değil mi? Zevk'e.
Yetecek. Manyak.
Eyvah hadi ortaya alacağız kanka. Kanka bizim diğer adam yok yani.
Evet çıktı. Ben o adam bile değildi.
Niye çıkmam yani? Kaç level'sın?
6.
Yani adam bir levelken çıkmış.
Ya kaçma ya muz boku.
Bu kafana kanka. Abi bot geliyor bot. Oğlum sen kime atar yapıyorsun? Gel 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 gel. Gel gel. Emre Emre. Emre bana atar yapıyor diyorum.
Geliyorum.
Kesin kanka birine.
Sen kimsin Jake? Jake. Kanka bak dalıyorum kanka.
Canım sattı.
Ölüyor. Öldüm abi sonunda. Kaça kaç oynuyormuşum? 6 kill almışım yani bir kere ölmüşüm. Siz bu kadar prosunu gördünüz mü? Görmedim. Kanka al onu. Al onu. Al onu. Şu at üstüne onu. Bitti artık. Al onu tamam. Dalma al, dalma al ortadaki kuleyi. Hiç kimse dalma. Hadi. Hadi video bitiyor mu? Evet. Kazandık.
Ben olmasam.
Evet kazandık. Ben bir sese bakacağım. Ses güzel gelmiş mi diye. Victory. Evet. Ama takımın en iyi oynayanı benim. Çünkü iyi. Evet benim. Sen 4 adam öldürmüşsün. 4 kere, ay 2 adam öldürmüşsün. 4 kere ölmüşsün. Sen bir de bir asist yapmışsın. Ben 6 kere adam öldürmüşüm. Bir kere ölmüşüm. 0 asist yapmışım. Ama yine de güzel oyundu. Sen güzel kule aldın. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Bay bay.